Darbeci misiniz siz?
Sen de kimsin?
Vatan evladı. Asker indirin silahları! İndirin dedim!
Ne yapıyorsunuz siz? Türk askerine silah doğrulttuğunuzun farkında mısınız?
Türk askeri karakolun içinde. Seninse kim olduğun belli değil.
Komutanlarımız ateş et emri verdiler.
Hay sizin komutanınıza. Ayağa kalk. Ayağa kalk dedim! Çıkar o şerefli üniformayı şerefsiz.
Alo Yarbay.
Yarbayınız cevap veremiyor.
Niye cevap veremeyecekmiş?
Cehennemde hesap vermekle meşgul. Sizlerle olmak da şerefti. Sizlerle ölmek de şeref.
Beni serbest bırak, sana dünyaları vereyim.
Bunlar böyle işte Cahit. Ne söylersen söyle, bir kulağından giriyor, öbüründen çıkıyor.
Alo?
Türk milletinden sana bir mesaj var.
Bekle, seni almak için geleceğiz.
Biz ki ustasıyız vatan sevmenin. Sen de bu yürek varken evlat, sen de bu yürek. Adın ne olursa olsun, yüzün hangi şekli alırsa alsın, hala ve her şeye rağmen bu ülke için umut var demektir. Kocaman bir umut.